İçeriden aldığımız, meclisten aldığımız duyum. Bugün saat 10'daydı toplantı. Bilmiyorum ne oldu, başladı mı, bitti mi? Bugün komite toplantısı vardı imar yasası değişikliği ile ilgili. Bugün bunu bitirip tam yasal şeylerini de yanlış söylemek istiyorum. İvedilik mi alınır, bir şey mi alınır, yoksa bitirilir, meclise mi gönderilir? O kelimeleri tam bilmiyorum ama bugün bitirilip haftaya Perşembe olağanüstü sadece bir milletvekilinin yemini için tırnak içinde toplanacak olan meclise bu konuyu da koyup, bu konunun koyulması da ne kadar yasal, ne kadar etik ayrı bir tartışma konusu.
Sıkıntı olmaz yani.
Meclisten geçirilecek oy çokluğuyla ve gelecek hafta Perşembeden itibaren imar yasası değiştirilecek diye bir
Yaza girerken bu iş olacak yani.
Duyum aldık. Bunu da yapmayla beraber İskele'deki işte bütün davalar bitecek. Artık insanlar, belediyeler kendi planlarını kendileri yapacak. Şu anda asfalt dökemeyen, hiçbir iş yapamayan birçok belediye imar planı gibi büyük, önemli işlere imza atacağını iddia ediyor şu anda bizi yönetenler. İmar planı dediğiniz şey, şehir plancısı öncülüğünde mimarı, mühendisi, jeolojisi, antropoloğu, sosyoloğu, birçok araştırmaların yapıldığı, birçok ülkenin verilerinin bir araya getirilip çalışmaların yapıldığı, yüz binlerin harcanacağı ekonomik bir durumda bunu 20-18 belediyenin ayrı ayrı yapılacağı, ayrı ayrı külfet, ayrı ayrı şey, harcama bir duruma getirdiler. Ama bunların amacı işte daha güzel bir yasa, daha güzel bir yönetim, daha güzel bir imar planı değil. Bunlar bize zaten yüzümüze söylenmiş bir şeydir. Onu açık açık söylüyorum zaten. İtiraz edenler bize gelsinler, söylesinler. Siz davaları geri çekin, biz de bu saçma sapan imar yasasını geri çekelim. Onlar da farkındadır saçma sapan imar yasası olduğunu bu değişikliğin. Ancak iddiaları siz bu mahkeme kararlarını tuttuğunuz sürece, ki ülkede şu anda belki de tek ayakta kalan maalesef ki mahkemelerimiz, yargımız. Onun dışında siz bu davaları geri çekerseniz biz de bu yasayı geri çekeceğizdir.
Ne yapıyor? Devlet size inatlaşıyor mu yani? Bu, çocuk gibi inatlaşma var mı?
Yani Durum budur yani açık olarak.
Yani siz dava ettiniz, siz dava ettiğinizde yasayı çekmiyoruz geri gibi bir şey çıktı ortaya.
Evet.